İlk düdük geldi ve mücadele başladı değerli izleyiciler. Abdülsamet yolladı ileri. Cuesta karşıladı Osimhen şimdi. Osimhen, Semih. Şimdi Mertens yerde kaldı. Penaltı. Mertens yerde buldu kendini. Semih'in faulü var. Galatasaray penaltı kazandı değerli izleyiciler. İzleyelim pozisyonu. Morata geldi topa. Morata vurdu, topu ağlarda gol! Alvaro Morata! Süper Lig'de de atıyor golünü. Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı Morata. Deniz hiç bekletmedi ama iyi bir şekilde de uzaklaştıramadı. Taç kullanacak Galatasaray. Şalay hemen kullandı Osimhen. Osimhen kurtuldu. Osimhen pasını verdi. Ahmet vurdu, son anda müdahale. Kale önünde kritik bir dokunuş Tolga'dan. Farkın ikiye çıkmasını engelledi Tolga. Şimdi Kaan yaklaştı ona. Jelert Morata'ya döndü. Davinson Sanchez. Sara. Tekrar Jelert. Sara. Tek pas Ahmet'e. Ahmet kontrol etti. Ahmet ceza sahasına kesti. Tolga yine karşılayan isim. Kaan Ayhan. Şimdi Osimhen. Osimhen ceza sahasında pasını verdi. Şallay'ı vurdu, Deniz çıkardı. Topu kurtardı. İzzet bıraktı Arda'ya. Arda'nın ortası. Davinson Sanchez bir kez daha. Şimdi de Jelert. Tehlikeli bölgeden çıkarttı topu. Tolga'dan bir pas hatası geldi. Morata Mertens'e, Mertens'ten Osimhen'e. Osimhen hızlı bir şekilde girdi. Vurdu yine Deniz. Az önceki pozisyonun adeta kopyası. Ahmet. Davinson Sanchez. Bu arada Yusuf kendini yere bıraktı değerli izleyiciler.
Tayfun arkadaşlarını çağırdı. Soyunma odasına doğru gidiyor. Adana Demirsporlu oyuncular sanıyorum. Oyuncularının devam etmesini istemiyor Mustafa Alper Avcı anladığım kadarıyla. Burada Yusuf yere bıraktı kendini. Bir sıkıntı yaşadı. Oyun durdu. O sırada Mustafa Alper Avcı Semih'i, kaptan Semih'i çağırdı yanına. Tayfun da oradaydı. Üçlü burada görüştüler ve devam etmiyoruz diyor burada Mustafa Alper Avcı oyuncularına. Çekiliyoruz diyor. Oyuncular şu anda sahada. Devam etmek isteyenler var, istemeyenler var sanıyorum. Evet, Semih de arkadaşlarını soyunma odasına doğru sürüklüyor şu anda. Gidiyor Adana Demirsporlu oyuncular. Evet, hakemler de soyunma odasına gidiyor değerli izleyiciler. Maç yarıda kaldı.